Memnunuz, olması gerekiyor. Çok fazla çünkü sinek var, böcekler var. Sık sık yapılırsa daha memnun oluruz.
O zaman köyünüzde etkisini gördünüz ilaçlamanın.
Yani ol- olacak inşallah. Çok fazla devamlı burada yaşamadığım için. Buraya geldikçe sineklerden şikayetçiyiz. Çok fazla sinek var. Ama ilaçlar yapılırsa faydası olacağına inanıyoruz.
Evet, yapılan hizmet her zaman iyidir.
Abi ilaçlamadan memnun musunuz?
Şu anda memnunum.
Evet, bugünkü ilaçlamadan memnunuz.
Daha öncekiler
Daha öncekiler aa, bu kadar olmamıştı. Daha, daha öncekiler buradan beri dönmüştü. Böyle
Hiçbir tesiri olmadı daha önce.
Akşamları rahat oturabiliyor musunuz kapının önünde?
Oturamıyoruz.
Yok.
Neden?
Ee, şeyler,
Sinek olduğu için.
Evet, sivrisinek var, evet.
Sinekler var.
İnşallah bugün rahat bir uyku uyursunuz o zaman.
İnşallah.
İnşallah.
Abla ilaçlamadan memnun musunuz?
Değilim.
Neden?
Az ilaçlar hafta bir kere gelse de iyi olur.
Haftada bir kere gelmiyor musunuz?
Gelmiyor, gelmiyor. İkinci bu herhalde değil mi? Bu sene ikinci.
Siz memnun musunuz abla?
Değiliz ya.
Neden?
E, sinekten görünmüyoruz mahalle. Anneme sorma, o bilmiyor. O duymuyor ya.
Teyze sen memnun musun ilaçlamadan?
İnternete niye bizi vermiyorsun? Bak.
Siz memnun musunuz abla?
Ben de memnun değilim.
Neden?
Ay, sinek çok iyi yani yatamıyoruz, geceler uyuyamıyoruz.
İlaçlamadan memnun musunuz?
Memnunum.
İlaçlamadan memnun musunuz?
Anam sinekler uçuyor ha.
Yukarıya niye gitmiyorsun?
Niye yukarı mahalleye köy değil mi orası? Niye gitmiyorsun?
Yukarı mahallede şu anda oturan kimse var mı?
Olmaz olur mu?
yirmi beş kişi var orada.
Ee, o zaman söyleyelim şey yapsınlar. Siz memnun musunuz ilaçlamadan?
Biz burada misafiriz ama memnun değiliz vallahi, bilmiyorum şimdi.
Biz yeni geldik daha
İlaçlama yok. Yani bir böcekler ölmedi daha, sinekler falan.
Burada
Ama yukarıda çıkın lütfen.
Burada oturanlar belki bilmiyor nasıl olsa, biz daha yeni geldik.
Yukarıdayız biz.
Yok.
Abla ilaçlamadan memnun musunuz?
Memnunum, Allah razı olsun.
Evet, memnunuz. Geceleri hiç rahat etmedik. İnşallah bunun üzerine rahat edeceğiz şimdi.
Allah razı olsun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Siz de memnun musunuz abla?
Biz de memnunuz yavrum, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Memnun musunuz?
Memnunum yavrum, sağ olun. Allah razı olsun hükümetten de, devletten de, sizden de. Anladın mı? Hepsinden de. Hı. Sağ olasın. Allah hayırlı günler nasip eder. Boyuna gelirler sayın. Çok şey dardayız yavrum. O ne ula? E, sabaha kadar bizi yerler yavrum. Ne de?
Siz memnun musunuz amca ilaçlamadan?
Sana söyler sana. Ey, değil ki memnun musun? Kulağa işitmiyor ana.
Çekme, neyini çeksin, güzel miyim ya?
Şurada bir kız varmış da ona göre.